Yaşasın Kobani direnişi! Bizi bırakıyor gelan savaşa hayır, barış hemen şimdi.
İstanbul ve Türkiye halkları, Türkçe'de IŞİD, Arapçada DAİŞ, İngilizce'de ISIS çeteleri emperyal güçler tarafından oluşturularak Orta Doğu halklarının başına bela edilmişti. Şimdi dün burada bir tane İtalyan genç kız sordu ki IŞİD'in Kürtlerle ne ilişkisi var, neden saldırıyor? Oldukça önemli bir soruydu. Şimdi IŞİD çeteleri, bunların insanlıktan nasibini almamış olan IŞİD çeteleri Türkiye'de A K P devleti tarafından iki bin tır dolusu silah gönderilerek ve her yönüyle destek verilerek bu duruma getirildi. Bu da tamamıyla Kürt halkına karşı olan ırkçılıktan kaynaklan bir destek verilmelidir. Çünkü orada Süryaniler, Hristiyanlar, samimi Müslümanlar, Ermeniler, Türkmenler, Kürtler başta olmak üzere bütün halklar yaşamaktadır. Bunlar demokratik, özel bir kantonlar oluşturdu. Bütün inançların, bütün halkların birlikte yaşama temelini attılar. Ve bütün dünyada bunu gördü. Dünyada insanlıktan olan bütün halklar diyorum, devletler demiyorum. Dünyada ve Türkiye'deki bütün halklar bunu gördü ve destek de veriyor. Bu çığ gibi büyüyor. Ve bu destekleri selamlıyoruz. Ve bunlara destek verenler çok yakın tarihte lanetlenecektir ve lanetliyorum onları. Teşekkür ediyorum.
Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P. Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P.
Rastî yekemîn ez van serhildanê we pîroz dikim. Êdî li Kobanê de pîrozbayî ji we pêşkêş dikim. Li hemû gelê di mezrê de hemû gelê Kurdistanê pîroz dikim. Rastî ez jî nêzîkê bîst roj in li Amedê niye çalakiyan de vî serhildanê de em bi hevalê xwe re ne. Ji ber wê dixwazim tiştê mînakê ji bo we pêşkêş bikim ji bo rewşa li vê derê. Rastî hevalê min hinekî ji xwe ser gotin. Ez naxwazim ser wan bisekinim. Lê rewşa gelê Kurd, rewşa gelê Şengalê, rewşa gelê Kobanê, zarok û jin niha li vir rastî li ber vî hêdî hêdî derê baranê berfê tên. Ji ber wê qasê em dixwazin hemû gelê xwe re bang bikin. Niha çawa ku gelê Kurd, gelê bindest.
Îro hemû cîhanê berxwedanekî mezin dike. Ji ber wê qasê jî em dixwazin aliyê aboriyê de, aliyê alîkariyê de jî dîsa jî li ser wan zarokan, wan jinan û wan birîndaran em dixwazin gelê me her roj bi wan agahdar be, bi wan re be. Ez serê gel Kurd e, hemû gelê Kurdistanê, hemû gelê bindest e. Ji ber wê qasê em agahdarî bin, em dibêjin li ser çalakiya dirêj kin, em ê her roj bi hev re bi vê çalakiyê, bi vê serhildanê Roja Azadiyê em ê bi hev re bibînin. Ez serkeftin ji we re dibêjim. Spas dikim.
Susma, suça ortak olma. Hükümet IŞİD'e desteği çek.